Merhaba yeniden. Dinleri bir takım kişilerin, grupların isteklerine bağlı olarak ortaya çıkmış, şekillenmiş görüşler, düşünceler, masallar, hikayeler, korkular toplamı olduğu yolundaki dogma o kadar yaygındır ki bunlarla mücadele etmek ancak gerçek bilimsel metotlara sarılarak mümkün olabilir. Din, diyelim ki Hristiyanlık, <laughs> İsa'nın bir yaratısı değildir. Tam tersine İsa sonradan Hristiyanlığı oluşturacak olan toplumların, toplulukların, farklı toplum birimlerin ürettiği anonim bir kişilikten başka bir şey değildir. Dolayısıyla dikkatimizin merkezine Abraham'ı, Musa'yı, İsa'yı koymak yerine Mezopotamik toplumların ekonomik, sosyal gelişme eğrilerini, gelişme çizgilerini, o dönemler boyunca oluşturdukları kurumları, o kurumların dönüşümlerini ve bütün bunların dini yazındaki yansımalarını inceleyerek, izleyerek bilimsel bir çizgi sürdürebiliriz. Bu bakış açısıyla konuya yaklaştığımız zaman Mezopotamya'da, Mezopotamik toplumlarda dikkatimizin merkezini bir noktaya toplayarak konuşuyorum. Baba ile oğul, baba ile kız, oğul ile kız kardeş, kız arasındaki ilişki çizgisini izlemek, sadece bu noktadan hareket etmek bile bize dinsel jargonun dönüşümündeki yansımalarını vermeye yeterlidir.
Enuma Eliş ve Teogonia'da karşımıza çıkan kavramların baba, ana, oğul ve kız kavramları olduğunu görürüz. Başlangıçtaki bu kavramlar yansımasını Hristiyanlıkta baba, oğul, kutsal ruh halinde, ruhaniler arasında, dini kesim arasında ise baba, ana, oğul, kız, bu dört kavram etrafında dolandığını görürüz. Ruhaniler içerisinde yaşça hangi sıfatta, hangi yaşta olursa olsun kademe olarak büyük olan için 60 yaşındaki bir rahip daima oğuldur. 60 yaşındaki bir kadın da yine kızdır. Kademe olarak yukarıda bulunanlar bakımından. <clears throat> Bu oğul ve kız kavramlarının tabi İslami yorumda nasıl şekiller aldığını ileride belki genişçe konuşma imkanımız olacaktır. İşte günlerce cinsel ilişkiye girdikten sonra hala kız kalma bir kadının hikayesi tamamen Hristiyanlık, akrabalık kurumsal kavramlarının yanlış anlaşılmasına bağlıdır. Çünkü Hristiyanlıkta mesela Meryem İsa'yı doğurduğu halde hala kız, bakire, bu anlamda kız Meryem'dir. Ve doğurması da, hamile kalması da onun kız sıfatını taşımasına engel olmadığı gibi tam tersine bu özelliğiyle bakire Meryem ana olarak bu kalıp içerisinde tanımlanır ve tapılır. Bu kurumsal yapı bize hem Mezopotamya'daki toplumların bir dönem ilişki biçimini gök ve yer arasında, Akad ve Sümer arasındaki evlilik ilişkisinde tarafların kullandığı akrabalık kavramlarını ortaya koyar. O sırada oğulun baba tarafına geçerken ölmek üzere, kurban edilmek üzere, kurban edilecek olarak baba tarafına geçme aşamasında olduğumuzu saptarız. Baba hadım edilmiş konumdadır. O hadım edilmiş babayı Papa olarak şimdi Vatikan'da hala bulmaya devam ederiz. Oğulların kadın tarafındaki kadının doğurduğu oğul ve kızların baba toplum birim tarafına doğru geçiş süreci içerisinde bir noktaya geldiğimizde ne ile karşılaşıyoruz? Büyük oğul ve küçük oğul statüsüyle karşılaşırız. Bu kavramları, büyük oğul ve küçük oğul kavramlarını Hristiyanlığın kitaplarında hiçbir zaman görmeyiz. En azından okuduğum, incelediğim kadarıyla ben bulamadım, göremedim. Çünkü Hristiyanlık baba ile oğul, baba ile kız bu noktada durur. Çünkü o aşamada henüz bir tek kız, bir tek oğulun dışında baba tarafına geçmiş bir evlat bulunmaz. Ama ileriki aşamalara doğru geçmeye başlar başlamaz birdenbire büyük oğul, küçük oğul kategorik tanımlarıyla karşılaşmaya başlarız ve bunu bize veren Mezopotamik dini literatürün parçası Tevrat'tır. Bu Tevrat'ta birdenbire genişlemeye, anlam bulmaya ve bütün hikayelerin artık bu kapsamda anlatılmaya başlandığını görürüz. Adem'in birdenbire iki oğlu olur, biri büyüktür, biri küçük. Yahudilik oluşurken küçük oğul Yahudiliği oluşturacak olan Yakup, İsrail, büyük oğul Esad'ın büyük oğulluk hakkını satın alır. Mercimek çorbası içmek suretiyle mercimeğin fırına verildiği bir ritüelde büyük oğulluk hakkını satın alır ve küçük oğul iken baba mirasçısı haline gelerek Yahudilik kolunu oluşturur. Ondan sonraki bütün anlatımlarda da büyük oğul, küçük oğul ayrımlarını şu veya bu şekilde izlemeye devam ederiz.
Adem'in büyük oğlu ile küçük oğlu arasındaki ilişki başlangıç aşamasında olduğu için hala bir düşman ilişkisidir. Çünkü o dönemde henüz ana toplum birimi ile baba toplum birimi veya daha doğru bir ifadeyle evlenmiş olan, evlilik ilişkisi kurmuş olan erkek tarafı ile kadın tarafı arasındaki ilişki henüz dostane bir ilişki, evet kurulmuş ve evlilik ilişkisi anlaşması yapılmış olsa bile dostane bir ilişki değildir ve bu taraflara ait olan kadın tarafındaki küçük oğul, dayının tarafındaki oğul, babanın tarafındaki oğul ile henüz şimdi anladığımız anlamda bir kardeşlik ilişkisi içerisinde değildirler. Henüz o aşamaya ulaşılmış değildir. Bu bakımdan da aralarında ciddi bir husumet ve hatta ölüme, öldürmeye varacak bir düşmanlık ilişkisi, hatta hukuken böyle bir ilişki vardır. Büyük oğlun küçük oğlu öldürdüğü zaman Tanrı'nın nasıl davrandığını göreceğiz ileride ve anlayacağız ki bu büyük oğlun küçük oğlu öldürmesi öyle ciddi bir suç durumunda henüz değil, hatta büyük oğula verilmiş bir hakkın sanki devamıymış gibi ele alınmaktadır. Bizzat Tanrı tarafından. Demek ki Enuma Eliş'in ve Teogonya'nın bizlere bahsettiği Tanrı, ölümlü Tanrı, yaşayan Tanrı gibi kavramlar Tevrat'a geldiğimizde Tevrat'ın birinci bölümünde sonradan Hristiyanlığı oluşturacak olan ruhlar, ölümlü oğullar, ölümlü tanrılar topluluğu olarak karşımıza çıkar. Birinci anlatımda, ikinci anlatımda da babanın büyük oğlu, yaşayan hale getirilmiş Dumuzi kavramıyla sonradan Yahudiliğin tanrısını oluşturan Yehva olarak karşımıza çıkar. Ea tanrı olarak, Abzu, Eabzu olarak karşımıza çıkar. Yehova, Ea tanrının Enki'nin bir okunma biçimi olarak vardır. Bunun için Yahudilik hiçbir zaman Hristiyanlığı doğuran bir din olamaz. Tarihsel olarak, toplumsal olarak büyük oğul statüsü taşıyan Yahudilik, oğul statüsü taşıyan İsa'cılıktan sonra ortaya çıkan bir aşamanın, bir aşamaya tekabül eden kavramın ifadesidir. Birçok yerde Tevrat'ta İsrail Tanrı'nın ilk oğlu, büyük oğlu olarak nitelendirilir, tanımlanır. Kurban edilmekten hadım edilerek kurtarılmış erkek ve kız ilk çocuklardan oluşan bir topluluk olarak şekillenir. Yahudilik herhangi bir şekilde biz Yahudiliği oluşturalım diye ortaya çıkan bir takım insanların var ettiği bir din değildir. Hristiyanlık biz şöyle bir İsa ortaya çıksın, oluşsun, o da bize iman kavramını, imanı vaaz etsin, biz de onun peşine gidelim ve Hristiyanlık böylece şekillensin diyerek oluşmuş, oluşturulmuş bir din değildir. Hristiyanlık, Göbekli Tepe toplumlarından, toplum birimlerinden itibaren birbirleriyle evlilik ve yiyecek paylaşımı ilişkisine girmiş, ittifak kurmuş toplumların kaçınılmaz olarak bu evliliklerden doğan çocuklarının paylaşım süreci içerisinde şekillenmiş olan toplumsal aşamanın bir ifadesidir. O dönemin akrabalık ilişki biçimlerini, o dönemin oğul ve kızlarının kurban edilme biçimlerini, o dönemin akrabalık kavramlarını, o dönemin hatta yaşam tarzını yansıtan bir dindir. Hristiyanlığın kendi kendine mi demokratik bir yapı arz ettiğini düşünüyoruz? Hristiyanlığın mesela küçük çocuklarının babasına, baba yanında, baba yerine hatta babasının adıyla hitap etmesinin, küçük çocukların anasına ana adıyla hitap etmesinin tesadüfi bir durum olduğunu mu düşünüyoruz? Aynı sofrada yemek yemelerinin tesadüfi bir durum olduğunu mu? Sonradan aydınlanma döneminde var edilmiş bir ilişki biçimi olduğunu mu düşünüyoruz?
Hayır, tam tersine Hristiyanlığın bugün kendi aralarındaki yeme, içme, ilişki kuralları, yaşam tarzı, demokratik seçim ilişki kuralları, bunların hepsi daha sonra belki ileride fırsatımız olur, dönme fırsatımız olursa açıklayacağımız gibi en eski toplumların ilkel komünal toplum denilen yapısından miras kalan ilişki biçimlerine dayanır. Alt üst ilişkisinden ziyade eşitlik ilişkisini bu yapıya bağlı olarak yaşamaktadır Hristiyan dünyası bugün. <clears throat> Yahudiliğe geldiğimiz zaman Yahudilik ise büyük oğul üstünlüğünün bir ifadesini yansıtır. Ve büyük oğul, küçük oğul arasındaki ilişki, büyük oğula tabi olmak biçimindeki ilişki, büyük oğul ve büyük kız kavramlarının literatürde kendisine yer bulması tarihsel olarak, toplumsal olarak işte bu gelişme sürecinin bir ifadesidir ve doğal olarak Yahudiliği, Yahudilik biçiminde örgütlenmiş olan dini bize Hristiyanlıktan daha sonraki bir aşamanın toplumsal yapılanmasının yansısı olarak ifade eder. Büyük oğlu, küçük oğlu, büyük oğul ile küçük oğul arasında başlangıçta düşmanlık, daha sonra da eşitlik, daha sonra da ikizlik biçiminde devam eden ilişki biçimlerini çıkarınız. Mezopotamya'nın çok önemli bir dönem tarihini tarihten çıkartmış olursunuz. İşte Yahudilik bu döneme ait bir ilişki, toplumsal ilişki döneminin dini olarak şekillenir. Ona bu üstünlüğü veren, Yahudiliğe bu üstünlüğü veren onun büyük oğul üstünlüğüdür. Büyük oğul Mezopotamya'da çok önemli bir dönem boyunca üstün oğul olarak yaşamıştır. Bunu mesela miras kayıtlarında ister bağımsız tabletler üzerinden, istersek Hammurabi yasalarında, Asur yasalarında, Tevrat yasalarında izleyelim. Büyük oğul, babanın büyük oğlu diğer oğullara göre miras payından başlangıçta tamamını alan, tamamını, babanın tüm mirasını alan, giderek çift pay alan, bölünmüş miras paylarından çift pay alan, miras bölüşüm anında yapılan seçimlere katılmayan, istediğini seçme hakkı bulunan, hatta bu üstünlüğünü sürdüren bir oğuldur. Bunun yanında bu oğul ve kız kutsal fahişelik yapan oğul ve kızdır aynı zamanda. Çünkü bunlar yaşayan hale getirilirken ölümlü oğul olmaktan çıkarılıp oğula, dumu kelimesine, maru kelimesine, zi ekiyle yaşayan hale getirilirken üremeleri engellenmiş olan oğul ve kız çocuklarıdır. Yahudiliğin başlangıç halinde oğul ve kızların her ikisinin de, büyük oğul ve büyük kızların kurban edilme aşamasından kurtulurken hadım edildiklerini, kısır kılındıklarını görürüz. Abraham ve Sara tarih sahnesine çıktıklarında her ikisi de kısırdırlar. Ne zaman ki Abraham sünnet olur, üremeye başlar. Bütün derdi, Tanrı'yla bütün anlaşması, anlaşma konuları ne yapıp edip bir soy sop sahibi olabilme üzerine kuruludur. Hattuşili'nin tabletlerinde olan vasiyetindeki sözünü, benim bir mirasçı oğlum yok, yerime bir uşak mirasçım olacak biçimindeki sözünü Abraham'a mal etmişlerdir. Tevrat'ta Abraham'ın sözü olarak okuruz bunları. Bu kesinlikle Abraham'a değil, Tıpkı Yahudilik gibi bir rahip devleti olan, hadımlardan oluşan rahiplerin bir devleti olan Hititlerde Hattuşili'nin oğul sahibi üretim yoluyla olamadığı bir dönemde oğullanma yoluyla, oğul evlat edinme deklarasyonu yoluyla oğulluk kazandığı bir dönemin anlatımının Abraham'a aktarıldığını görürüz. Soy, sop edinme bu dönemle birlikte başlar. Sünnet tamamen cinsel organın kesilerek hadım etmek yerine onun sembolik hale getirilmiş biçimi olarak ortaya çıkar ve önce yetişkinlerden başlayarak sonra bu çocuklara devredilerek devam eder. Böylece sünnetsiz bir Yahudilik, bir Asurilik, Yezidilik aslında mümkün olamaz. Demek ki hiçbir şey tesadüfi bir şekilde dinsel kurallar içerisine girmemiştir. Dini böyle tesadüfi anlatımların, kurguların, kafadan yaratılmış anlatımların ürünü sayan zihniyetle herhangi bir şekilde sadece dinler anlaşılmaz olmakla kalmaz, eski toplumsal yapı da anlaşılamaz. Bu nedenle bu yaklaşım tarzının tamamen reddedilmesi, ona ilişkin bütün paradigmaların, dogmaların bir tarafa atılıp yeni bir okuma tarzıyla toplumsal, tarihsel, ekonomik, sosyal temelle oturtulmuş bir din araştırması, bir din okuması, bir din çözümlemesi aşamasına geçmemiz gereklidir. Bu anlatımlar bize Hristiyanlığın tesadüfi, Yahudiliğin tesadüfi olmadığını, Yahudiliğin önce, Hristiyanlığın sonra değil, tam tersine tarihsel gelişme içinde önce Hristiyanlığa sonradan dönüşecek toplumsal şekillenme olduğunu, daha sonra ise yaşayan büyük oğul üstünlüğü döneminde Yahudiliğin şekillendiğini göstermektedir. Doğru okuma, yeni okuma tarzı budur. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.